İkincisi şu, fertler mükemmel bir İslami şuura sahip olup, cemiyet İslami prensiplere göre teşekkül ettikten sonra yeniden küfrün yayılması nasıl olmaktadır? İslam'ı hayat bütün güzellikleriyle görüldükten sonra küfrün taraftar bulmaması gerekmez mi diyor. Gerekmez, vaki ve tabii hadiselerin seyri öyle olmadığını göstermektedir. Kıyamete kadar en büyük mürşitler, en büyük nur saçanlar, münevvirler gelseler, alemi tenvir etseler, yepyeni nesiller meydana getirseler, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın nurundan, neşrettiği envardan iktibas etmiş olacaklar. Değil beşer ondan sonra, bütün peygamberler bile aksettikleri nuru ondan iktibas etmişlerdir. كَأَنَّهُ فَضْلُ شَمْسٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُظْهِرْنَ أَنْوَارَهَا لِلنَّاسِ فِي الظُّلَمِ. Busayri'dir. Onunla sair peygamberler arasındaki mesafe, kıstas şudur. O bir güneş, diğerleri yıldızlardır. Onlar onun olmadığı devirde, dönemde ve alemde nurlarını neşretmişlerdir. O zuhur edince her şey bitmiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın getirip neşrettiği nur, meydana getirdiği büyük cemaat. O bile belli bir müddet yaşadıktan sonra لِكُلُّ ümmetin ecel hükmüyle hükümlenmiş, zindana atalete atılıvermiştir. Her ümmetin bir eceli vardır. Her milletin bir eceli vardır. Hükmü Allah'ın ümmeti Muhammed hakkında da verilivermiştir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam böyle olunca devam edecek kimse düşünülemez. Hâl-i alem bunun canlı şahididir. Ben bu soruda bir de şunu anladım, maksadını bilemem tabi. Ahir zamanda inşallah Hakikat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam yeniden gönüllerde hüküm ferma olacaktır. Kendi haber vermiş, olacak demiş. Allah'ın vaadi var, Celle Celaluhu tahakkuk edecektir. Ve yine aynı hadislerde görüyoruz ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsi manevisi hüküm ferma olduktan sonra yeniden küfür ve dalalet yeryüzüne hakim olacak. Mesela Hz. Mesih'in maddeten veya manen hakimiyetini anlattıktan, Hz. Mehdi'nin hakimiyetini anlattıktan sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir defasında şöyle buyuruyor. Habeşli kölenin Buhari'de taş taş üstünden kaldırmak suretiyle Kabe'yi söktüğünü şu anda görüyor gibiyim buyuruyor. Tabi bundan ayrı hükümler çıkarırız biz. Demek ki Mekke Medine'ye Deccal rejimi girmeyecek, Batı felsefesi girmeyecek, Habeş işgaline uğrayacak.
Demek ki o gün hakim olan, insanlığın kaderine hakim olan Habeşler, zinciler, inkarcı olacaklar ki Kabe'yi tahrip edecekler. Ravza-i Tahire'de taş taş üstünde bırakmayacaklar. Gözümle görüyor gibiyim buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki Harem-i Şerifeyn'in dışında alemi İslam'ın işgalini ya Mesih-i Deccal'a veriyor, Hristiyanların içinde zuhur edecek ateizmin temsilcisi bir inkarcıya, bir ateiste veriyor veyahut da alemi İslam çapında meydana gelecek hercümerci İslam'ın içinde zuhur edecek Süfyan Deccal'a veriyor. Bunlar alemi İslam çapında, o Hristiyan alemi içinde kötü icraatta bulunacaklar. Zinci ise o Haremeyn-i Şerifeyn'i tahrip edecek. Sahih hadislerin rivayetinden anlaşılıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunu haber veriyor. Bu muhbir-i sadıkın bize haber vermesi ve vakiin onu tasdik etmesi. Meselenin bir de psikososyolojik yönü vardır. Birinci sebep şudur. Evvela biraz evvel ülfette arz ettiğim gibi hiçbir millet, hiçbir cemaat iktisap ettiği canlılığı sonuna kadar devam eder. Beşerin fıtratı budur. Sana iki gözünü dört aç, dikkat et, gözünü kapama, cennetin kapıları açılacak desen, 24 saat göz kapamamakla onu mükellef kılsan, yine bir saat gelir ki gözünü kapayıverir. İnsanın bir gücü vardır. Gücünün sınırı vardır. Kudrette ve kuvvette sınırsız olan sadece Allah'tır Celle Celaluhu. Onun için ona ait cilvelerdir ki temadi eder gider. Biri gider arkasından başkası gelir. Halbuki fanilere ait cilveler gelir gider. Güneşlerin doğuşu, yıldızların doğup batışı gibi gider. Milletler tıpkı fertler gibidir. Fertlerde, milletlerde muzaffer olduktan sonra zafer sarhoşluğu onların istidat ve kabiliyetlerini cendere içine alıverir. Çok az millet vardır ki muzaffer olduktan sonra zaferle sarhoş olmasın. Nadide liderler vardır. Mesela Tarık gibi. Toleytola'ya girdiği zaman kralın hazinelerini ayağını kor ve şöyle seslenir kendi kendine. Bir köle kumandan olmuş, Musa bin Nusayr vasıtasıyla yetiştirilmiş, Endülüs'ü fethetmiş, kralın hazinelerinin bulunduğu daireye girmiş, ayağını altının elmasın üzerine koymuş, kendine şöyle seslenir. Tarık dikkat et, evvelki gün bir esirdin, dün Allah seni hürriyete kavuşturdu, kumandan yaptı. Bugün fatih bir kumandansın, yarın toprağın altına girip Allah'a hesap vereceksin.
Kanuni büyük bir zaferden, seferden döner, o gün yatağının izbede serilmesini emreder. Zaferle sarhoş olmayan çok nadide, çok nadirdir. Parmaklarınızla sayabilirsiniz. Zafer sarhoşluğu işin başına zirvesine çıkıldığı gibi tekrar insanları alaşağı eder, indirir. Bir de insanda bir kısım madenler vardır. Mesela şiddet gibi, öfke gibi, gayz gibi, haset gibi, kin gibi, nefret gibi. Bunların esasen gayeleri vardır. Çok defa gayelerini bulamadığımız zaman, yerinde kullanamadığımız zaman bu duyguları, bunların korkunç tahribatı olur. Mesela inat, hakta sebat için verilmiştir. İnat, haklı bildiğiniz şeyde inat edip durmak için verilmiştir. Dünyevi işlerde inat etmek için değil. Mesela tûl-i emel, bitip tükenme bilmeyen arzular cennete arzu etmek için verilmiştir. Mesela cemalperestlik, cemil-i mutlak, kemal sahibi, kamil alel ıtlak olan Hazreti Allah'ı sevmek için verilmiştir. Ama beşer bunları daima yerini bulamaz, kanalize edemez. Edemediği için suistimalle uğrayan bu duygular, ferdi tahrip ettiği, ferdi saptırdığı, inhiraf ettirdiği gibi milletleri, cemaatleri, devletleri de saptırır, inhiraf ettirir. İşte bu gibi tav'i ve kerhi kanunlardan ötürü her zaferi bir inhitat takip etmiştir. Bir de Allah'ın kanunu, ferman-ı sübhanesi, hitamı misk olsun diye ben onunla bitireyim. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ buyuruyor. Bu günleri biz, bana şu tasviri veriyor bu ayet. Günleri biz destigâh-ı kudretimize takmış şöyle çeviriyoruz. Ben bu ayeti okurken daima bütün kevnü mekan, kevnü fesat, destigâh-ı kudrete takılmış tesbih taneleri gibi çevrildiğini görüyor gibi geliyor bana. O tasviri bende hasıl ediyor. Dönen bir daire gibidir bu. Bugün sana güler, yarın başkasına güler, öbür gün başkasına güler. Çünkü dünyada Allah Celle Celaluhu adili mutlak, ayat-ı tekviniye, şeriat-ı fıtriyeye riayet eden herkese lütfetmeyi vaat etmiştir. Herkes mükafatını görecektir. Öbür alemdedir ki müminlerin saadeti devam edecektir. Bir noktayı daha ilave edeyim. Aklıma parça parça kırık kırık geliyor. Eğer bütün Müslümanların hakimiyeti devamlı olarak sürüp gitseydi, Müslümanlar da bu defa dünyaya karşı meyli muhabbet, tul emel baş gösterecekti. Halbuki çok defa la tecri süfun ala ma teştehin nüfus. Sefineler nefislerin arzu ettiği istikamette çağlayıp gitmez. Bazen insanın arzusunun hilafına akar hadiseler.
Bahtiyar odur ki ya dünya ona küssün, ya o dünyaya küssün. Dünyaya küsme kabiliyetini taşımayan bizler, taşıyamayan bizler, Allah hadiseleri rızamızın hilafına, arzumuzun hilafına akıtma suretiyle bizi dünyaya küstürüyor. Küstürüyor, o zaman mecazi muhabbetlerden tecerrüt ediyor, hakiki muhabbete teveccüh ediyoruz. Dünyayı kaybediyor, Allah'ı kazanıyoruz. Ahirete bir arzu, bir emel içimizde beliriyor. Bu kırık dökük şeylerden siz daha büyük hakikatlara intikal edebilirsiniz. İkinci soruydu bu.